Bir süre önce köye gitmişti. Onun kuzeni işte Anıtkabir'e gitmişti. Okuldan onu Anıtkabir'e göndermişlerdi efendim. İşte o da gelip Hira'ya bahsetmiş Anıtkabir bu kadar güzel olduğunu, güzel bayrakların olduğunu, ondan sonra temiz, güzel, pırıl pırıl bir yer olduğunu. Hira da hep bana diyordu, baba sen bize hep helikopter yapıyorsun, uçak yapıyorsun, bir sürü şey yapıyorsun, araba yapıyorsun. Karda bana bu sefer de Anıtkabir yap. O kuzenimin gittiği yeri diyor. Ben de tatil olduğu için ben de Anıtkabir'i Hira için yaptım. Bize imkanlardan dolayı Anıtkabir'e biz gidemediğimiz için bu pandemiden dolayı, imkanlardan dolayı öyle efendim.
Çünkü bizim kuzenimiz Anıtkabir'e gitmişti. Çalışkan olduğu için. Ben de gitmek istedim. Bu salgından dolayı gibi oraya gidemedim. Babam da bana Anıtkabir yaptı. Bu hastalıktan dolayı için benim kuzenim bana Anıtkabir'in resimlerini çekti. Ben de ona söyledim benim için çekmeyi. Onun için ben de söylemiştim. Evet, oraya çok gitmek istiyorum. Atatürk, düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin. Adını büyük küçük anıyoruz her zaman. Adı Büyük Atatürk, Anlı Şanlı Kahraman Mustafa Kemal Atatürk. Oy.
Aynen. 3 saniye bekle çocuğum. Bas.